Selamünaleyküm. Saatlerimiz 20. Yine ben geldim. Yine sohbet, muhabbet, para kazanma temalı bir video olacak. Bayağıdır borsadan bahsetmiyoruz ki ben borsadan ne zaman bahsetsem Allah'a çok şükür daha yüzümüz kara çıkmadı. Yaklaşık 15-20 gün önce de üst üste attığım bu tarz sohbet videolarının sonunda Bay Döner spoiler'ı verdim. Ondan önce katılım evimdeydim. Katılım evimde ben 2.10 yani %110 paramı katlayıp çıktım. Lakin katılım evim şu an 3 katına çıktı. Yani 3x yaptı. Ben 2x az geçtiğinde çıkmıştım. Çıkan hisse satılmaz. Düşen hisse de satılmaz. Ben katılım evimi kendi stratejilerime göre satmamam gerekiyordu ama aynı zamanda Baydöner almıştım. Baydöner çok fazla düştüğü için katılım evimi sermaye olarak kullanmak için satıp Baydöner'e geçmiştim. Bir de benim 5-6 aydır söylediğim Ocak ayında borsa düşecek lafı vardı. Bir de o yüzden temkinli olmak için satmıştım katılım evimi. Ama 2024 yılında daha borsa bir düşüş yaşamadı. Bunun nedenini de şuna bağlıyorum. Ha düşmesin, keşke hepsi çıksın ama çıkmaz arkadaşlar. Hiçbir şey hep çıkmaz, hiçbir şey hep düşmez. Hayat da böyle, hayatlarımız da böyle. İnişli, çıkışlı. Kendine bir bahane bulduğu an borsa düşecek. Ama borsa düşecek demek tüm hisseler düşecek demek değil. Seçim öncesi, Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi bu yaz güzel bir düşüş oldu. Tarihi bir düşüş diyemiyoruz ama güzel bir düşüş oldu. Herkes düşerken Ülker'in hisse senedi neredeyse bir ayda 3'e katladı. Herkes düşerken Ülker 3'e katladı. Tabii Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra herkes çıktı. O gün bugündür de iyi gidiyor. Ama illaki bir yerde genel bir düşüş olacak. O genel düşüş olduğunda da herkes düşecek diye bir şey yok. Yine aradan birileri çıkacak. Şimdi bugünkü konumuz genel olarak borsanın işleyişiyle alakalı ama bunu farklı yöntemlerle anlatmak olacak. Size önce soğanın azaldığına ve soğana talebin çok olduğuna inandırırlar. Bunu inandırmak için de bir şeyler yaparlar. Ne yaparlar? Organize olurlar. Soğanı üreticiden bir grup toplar. Sonra onu piyasaya sürmez. Deposunda bekletir. Gerekirse çürüyeni çöpe atar. Çünkü onun parasını çıkartacaktır. Elinde kalan sağlam soğanı 3 katına 4 katına fiyatına sattığı zaman çöpe attığının da parasını çıkartıp daha da karlı olacaktır.
Sana önce maskenin, kolonyanın olmadığına inandırırlar. Çok az kaldığına inandırırlar. Bunu stoklarlar. Sonra da medyayla buna çok büyük bir talep olduğuna inandırırlar ve çok büyük bir ihtiyaç olduğuna inandırırlar. Ondan sonra da stokladıkları maskeyi, limon kolonyasını sana uçuk rakamlara satarlar. Bu ticaretlerle borsa ticareti aynı. Reel ticaretle borsa ticareti arasında manipülasyon teknikleri olarak, strateji olarak çok fark yoktur. Borsada da sana o kağıda talep olduğunu gösterirler. Gerek medya, gerek haber, gerek YouTube kanalları, dijital medya, sosyal medya. Sana onu aldırırlar. Sonra da pahalıdan satarlar. Pahalı hisse almadın, ucuz hisse mi aldın? O zaman da sana yanlış hisse aldın, yani o hisseyi çıkartacakları zaman, o hisseden ekmek yemeye karar verdikleri zaman sana yanlış hisse almışsın kardeşim hissiyatı kazandırırlar. Ya çok düz gider hisse ya da ara ara çıkışa başlasa bile ara ara sert düşüşler yaparlar. Ki sana onu sattırsınlar. Sattırsınlar ki kendileri toplasınlar. Şimdi şöyle örnek vereyim. Evet, o kendi de alabilir. Yani fiyatı diyelim 20 lira hisse senedinin, sana neden sattırıyor? Yani o almak istediği zaman ona yok mu ki, yok mu diyorlar da o senin elindekini sattırmaya çalışıyor. Hayır. Fiyat 20 lira ise hisse senedinde o büyük güç almaya başladığı zaman büyük aldığı için 22, 24, 26, 28 katlanarak fiyat hep artacak ve o hep pahalı pahalı alacak. O bunu önceden hesapladığı için diyor ki sattırayım, 16'lardan almaya başlayayım, 16'lardan yükselmeye başlasın gibi. Yani burada olayın özeti, bu tabi böyle 3-5 cümleyle anlatılacak bir şey değil. Buradaki 3-5 cümleyle anlatılacak şey, olayın özeti şu. Borsada satmadığınız sürece hiçbir zaman para kaybetmezsiniz. Yeri geliyor günlük olarak dolar da düşüyor. Yeri geliyor altın da düşüyor. Değer kaybediyor. Ama senin elinde 3 kilo altın varsa 3 kilo altın vardır. Düşse de çıksa da. Değeri oynar. Ama senin elindeki emtia mal hep aynıdır. Sen onu zararına satmadığın sürece senin 3 kilo altının vardır. Borsada böyledir. Daha önce örnek vermiştim. Borsa ile ilgili, hisse senedi ile ilgili en sevdiğim örnek ve en realist örnek konunun anlaşılması için bu olduğuna inanıyorum. Diyelim ki Kocaeli'nden, Gölcük'ten bir yerden bir daire aldın. Tapu. Aldın tapuyu çekmecene koydun. 1 milyon 250 bin liraya aldın diyelim daireyi. Şimdi sen ertesi gün uyandığında tapuyu eline alıp emlakçılara gidip bu ev kaç para oldu diye soruyor musun? Sormuyorsun. Velev ki sordun. 1 milyon 250 bin liraya aldığın daire sana emlakçı dedi ki bugün dedi 1 milyon 240 bin lira yapıyor bu daire dedi. Bugün satarsan. Sen 1 milyon 250 bin liraya almıştın. Moralin bozulur mu? Aa, ben 1 milyon 250 bin liraya aldım. Şu an 1 milyon 240 bin lira diyorlar. Ben 10 bin lira kaybetmişim gözünle bakıyor musun? Bakar mısın? Bakmazsın. Dersin ki benim bir dairem vardı. Tapusu çekmecemde. Tükürdüm. <laughs> Bu ciddi videolar bana göre değil ya. Benim bir dairem vardı. Tapusu çekmecemde. Dün 1 milyon 250 bin liraydı. Bugün 1 milyon 240 bin liraya düşmüş olabilir. Ama benim hala aynı dairem tapusuyla birlikte çekmecede. Gram umurunda olmaz, kaldı ki fiyatı da soruşturmaz. Çünkü sen yatırım yapmışsındır. Yatırım yaptığın için zırt pırt her gün emlakçıya tapunla gidip fiyatı sormaz. Ama gelin borsadaki hareketlerinize bakın. Her gün 35 defa giriyorsunuz. Bazen telefon önünüzde, tablet önünüzde, bilgisayar önünüzde devamlı canlı grafik takip ediyorsunuz. Ne yapıyorsun? 1 milyon TL'm var da tek onu da içeriye takviye mi yapacaksın hisse senedine? O yüzden kafanda belirlediğin fiyata gelmesini mi bekliyorsun? Hayır. Bu seni yanlış etkiliyor işte. Bu sefer ne oluyor? Düşüş, sert düşüş olduğunda panik yapıp satıyorsun. Sert çıkış olduğunda da aman iyi yere geldi fiyat gelmişken satayım diyorsun. Sen sattıktan sonra işte sana sattırma mevzusu burada var. Sana sattırdıktan sonra sen %20 kar yaptıktan sonra o hisse senedi %300 kar yapıyor. Genelde şu muhabbeti hepiniz yapmışsınızdır. Eşinizle, dostunuzla veya kendi kendinize. Hisse senedinin grafiğini açıyoruz. Bir günlük, bir haftalık, bir aylık, 3 aylık, bir senelik, 5 senelik böyle bir grafikleri tek tek bakıyoruz hisse senedini analiz ederken. Ve genelde bu hep yapmışsınızdır dediğim olay şu. Bir yıllığa bir getiriyorsun hisse senedini. Oh diyorsun, geçen sene 20 liraymış. Bugün 80 lira. Geçen sene 200 bin liralık alsaydım bugün 800 bin liram olmuştu bir senede diyorsun. Ama işte bunu yapamıyorsun. Yapamama nedenin de buna yatırım gözüyle bakmadığın için. O 20 liradan 80 liraya geldi ama onu 20 lirayken alan adamların 80 liraya gelene kadar satmayan sayısı %1'i geçmez. Çünkü borsa adı üstünde çok fazla inişli çıkışlı olduğu için adam 20 liradan alıyor.
Hisse 24'e geliyor. 24'ten 22'ye çekiliyor. Adam diyor ki ah ulan diyor, devamlı takip ettiği için. Ah ulan diyor, 24'teyken satacaktım diyor. Bak şimdi 22'ye geriledi diyor. Diyelim ki 200 bin lira yatırdı. Benim 200 bin liram 240 bin lira olmuştu diyor. Ah ulan satsaydım keşke diyor. Olsun diyor. Şimdi 220 bin liram var diyor. Bekliyor abi, 24'ten 23'ü gördüğü an dur bu sefer satacağım düşmeden diyor. 200 bin liraya 230 bin lira yapıyor. 23'te satıyor. Ama sonra neye gidiyor hisse? 27'ye gidiyor. 27'de az önce satmayanlar da 27'den 25'e geri çekiliyor. Onlar da diyor ki vay diyor, 270 bin lira olmuştu, 250'ye düştü şimdi diyor. Devamlı takip ettiği için, buna yatırım olarak bakmadığı için. 250'ye düştü şimdi diyor. Keşke 270'te satsaydım diyor. O 25'ten tekrar 27-28'lere gelince bu sefer o da küt satıyor. Abi zaten o 80'e gelene kadar bu tarz senaryolarda ya kardan zarar ediyorum diye korkarak satıyor ya da zarar ederim acaba yanlış hisseye mi girdim diye korkarak satıyor. Bu sefer ne oluyor? 20'den 80'e geliyor hisse evet ama %1'i 20 lirayken alanların %1'i anca 20'den 80'e kadar bekleyebiliyor. Yani oradan aldın, öteki tarafa gittin, ne değişti? Sonuçta gene onu sattığın zaman gene kendine sen hisse senedi arayacaksın. Parayı hangi hisseye yatırayım diye bakacaksın. Yani hazır çıkan hisseyi görmüşsün. Kal orada. Bilincinize bir kere şunu yerleştirin. Hiçbir hisse senedi 20 liradan 80 liraya, 90 liraya, 110 liraya halka arz esnasındaki gibi durmadan çıkmaz. İlla ki arada eksi 10 değer, eksi 3 değer, üst üste nötr de gider bir hafta boyunca. Sen yatırımcı olduğunu unutmayacaksın. Yatırımcı kafasıyla hareket edeceksin. Bugün gel ben bir dükkan açıyorum. Gel benim dükkanıma ortak ol. Sen şimdi bugün bana 100 bin lira verdin diyelim. Sen zaten bir kere yarın o 100 bin liradan yatırımcısın ama yarın o 100 bin liradan hiç 1 lira bile alamayacaksın ki benden. Öbür gün de alamayacaksın. Bir hafta sonra da alamayacaksın. Bir ay geçecek ki ben hesap yapacağım. Bütün masraflarımı çıkartacağım, ödeyeceğim. Geriye kalan net kardan sana da diyeceğim ki bir ay sonunda abi 100 bin lirandan işte ben bu kadar kar yaptım. Senin 100 bin liran da benim şirketimin, iş yerimin kuruluşunda %10 paydı. Ben 1000 lira kar yaptım. 1000 liranın da %10'u 100 lira. Al abi sana bu ay düşen 100 lira. Allah işlerimizi arttırsın inşallah bir dahaki ay daha iyi olur diyeceğim. 100 bin liraya yatırım yaptığın zaman belki 100 lira kazanacağım. Bir ay sonra o da. Belki kazanamayacaksın, kar yapamayacağız.
Şimdi sen istiyorsun ki borsada bugün 100 bin lira koydu mu of Allah'ım faiz bu kadar veriyor zaten, ben nereden koydum 100 bin liram, bir ay geçti hala 90, bir de üstüne 92 liraya düştü 100 bin liram. Bankaya koysaydım şimdi 100 bin liram 106 bin lira 107 bin lira olacaktı misal. Ama burada daha çok erittik 8 bin lirada, bir aydır da parayı da burada bekliyoruz, bağladık. İşte böyle baktıkça borsadan kaybettim diyenlerin büyük çoğunluğu böyle baktıkları için oluyor arkadaşlar. Senin 100 bin lira değeri 92 bin liraya da düşebilir biraz sonra. Ama senin elindeki hisse senedi aynıdır. O bir yatırımdır. Tapu gibi çekmeceye koyarsın. Ha çıkarsa ne ala. Oradan al 100 bin liranı hızlı hızlı katlamak istersin. O şekilde gidersin. Ben hala Baydöner'deyim. Hisse senedi tavsiyesi, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Öyle bir uzmanlığım yok. Ben hala Baydöner'deyim. Şu an %50'ye yakın kar yaptım. Ama tabii ki ticarette de böyle, yine ticaretle çok benziyor dedik ya. Her cebine giren para ticarette kar değildir. Borsada da böyle. Buna da böyle bakınca çok aldanıyor ve hata yapıyorsunuz. Ticarette ciro yapıyorsun. Hep ceplerin para dolu geziyorsun ama o paranın hepsi kar gözüyle bakarsan sattığın malı yerine koyamazsın. Kiran gelir, ödemekte zorlanırsın. Elemanın maaşını veremezsin. Yani versen de zorlanırsın. O psikoloji bozulur. Hepsine senin paran olarak bakarsan. Hayır, cebine giren her para senin değil. Daha onlardan bir sürü masraf çıkacaksın. Borsada da atıyorum ben şimdi %40 kârdayım diyorum Baydöner'den. Ama %40 kârda değilim. Misal örneklerle vereyim. Zaten örnek rakamlarım da, reel rakamlarım da yakın. Diyelim ki ben Baydöner'e 100 bin lirayla girdim. 2 gündür artı 10 yapıyor bu arada. Ben Baydöner'e 100 lirayla girdim. 100 bin lirayla. Diyelim ki bugün 140 bin liram oldu benim Baydöner'de. Ben 140 bin liram var demem. Ben 100 bin lirayla girdim. Baydöner'den çıkana kadar ben 100 bin liram var gözüyle bakıyorum. Çünkü ben Baydöner müneccim değil mi? Değilim ki Baydöner'in düşmeye uzun vadede düşüşe başladığı an satacak halim yok. Sonuçta bir yerde bir kayıp da yaşanacak. Kafanda onun avarajını kuracaksın. Ben mesela kurdum. Şu an 140 bin liram mı var Baydöner'de? Diyorum ki 120 bin liraya geri çekilene kadar ben bunu satmayacağım. Yani karımı 40 bin lira olarak değil de 20 bin lira olarak görüyorum şimdi. Ha yarın karım 60 bin liraya çıkar. O zaman da avarajımı yükseltirim. Derim ki 30 bin lira kâra eriyene kadar 60 bin lira kar satmayacağım. Çünkü az önce verdiğim örnekteki gibi bu sefer en ufak düşüşte 60 bin lira kar 50'ye düştüğü gibi satarsam bu sefer oradan gider 120 bin lira kar yapacakmışım rakama gider. Bu sefer de oturur üzülürüm. Yani avarajınızı koyacaksınız. Hisse senedinizin kazandırdığı parayı aa ben bunu <clears throat> kazandım gözüyle bakmayacaksınız. Ne zaman onu satarsın o zaman bak karına. O zamana kadar karına bakma. Yani bakıyorsan da bir avaraj koy kendine. Yani 100 bin liran 150 bin lira olduysa o hissede 150 bin liram var demeyeceksin. O karın yarısını avaraj koyacaksın. Fire payı koyacaksın.
125 bin liram vardı. 25 bin kârdayım. 25'i de burada averajla. 25'i eritene kadar buradayım de. Erittiği gün satarım. 25 kârdayım diyeceksin. Tamamen psikoloji işi. Ticaret de böyledir. Borsa da böyledir. Tamamen psikoloji işidir. Hepinizin kesesi parayla dolsun arkadaşlar. Para mutluluk getirmez ama para olmadan da mutluluğu getirecek şeyler olmuyor. Çarşınız pazar olsun. Ben Sezgin Cesur. Çok uzun zamandır video yorumlarını büyük bir şevkle okuyorum. Çok yakınım olan, çok arkadaşlarım, dostunum diyen adam, canlı yayınlarıma gelen, her zaman yanındayız, her zaman arkandayız diyen adamların birçoğu %90'ı, belki %95'i video yorumlarında yoklar. Bana ne? Herkesin kendi özgürlüğü, kendi nereye ne yazacağını bilir. Bir like de olsa, bir nokta da olsa, kim videoma like atıyor, kim yorum yazıyorsa Allah bin kere razı olsun. Hepinize saygılar, sevgiler.